Ne zaman akşam olsa bütün acılarım dökülür önüme. Kokunu çekerim içime, içime. Derin bir yalnızlık sarar gövdemi kolların gibi. Tek fark çok soğuk, buz gibi ve ürpertici. Seni her düşündüğümde gönlüme bahar gelir, çiçekler açar, dereler, dereler coşkun çağlar, kuşlar cıvıl cıvıl kanat çırpar. Gönlümde bahar olmanı seviyorum be kadın. Ne zaman akşam olsa bütün acılarım dökülür önüme. Canlanır anılar, diner acılar. Hani olur ya, sigara içersin, içersin de son bir fırt kalır bitmesini istemezsin. O son çekişi ciğerlerinin en sonunda en ince damarlarında hissedersin. Bir alkolin son dublesine gözü gibi bakması. Kadehi eline alıp alıp da geri masaya vururcasına koyması gibisin be kadın. Akşam olunca çözülüyor bütün düğümler. Akşam olunca depreşiyor dertler. Akşam olunca ah akşamlar kahrolasın. Üstüme, üstüme geliyor her şey. Ne varsa. Yüzüme, yüzüme yalnızlığın fısıldıyor. Ne zaman akşam olsa bütün acılarım dökülür önüme. İsyanlarım çoğalır, öfkem büyür. Bir yudum suya yatırıp boğmak istiyorum. Sonra, sonra kalkıp değmez boş ver, yüreğini katil etme diyorum.
Hadi yine iyi yanıma denk geldiniz. Hadi, hadi gidin. Artık geceyle beni baş başa bırakın. Bırakın da görün. Bir çift kahverengi gözün nasıl çorak, ot bitmez bir çöle döndüğünü.